Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş harika bir örgü modeli yapacağız. Modelimiz hem güzel hem şık hem de çok kolay bir model. Hazırsanız bu gösterişli, kolay ve güzel modele hep birlikte başlayalım. Evet, şöyle Nako Masal'ın bir ipiyle modelimizi anlatacağım arkadaşlar. Orta kalınlıkta bir ip, şöyle bakın. Orta kalınlıkta bir ip. Ee, sevgili hanımlar, hemen şuradan yüz gramlık, bakın yüz gramlık bir ip. Evet sevgili hanımlar, şöyle üç buçuk, pardon dört milimlikte şişlerimle bu güzel modelin anlatımını sizlere yapacağım. Evet, şöyle hemen ipimizin göbeğinden alalım ve modelimizi kurmaya başlayalım. Modelimiz oldukça güzel, gösterişli, kolay bir model sevgili hanımlar. Şöyle dört milim şişlerimle hemen ilmeklerimi atarak modelime başlıyorum. Ne yaparsak yapalım sevgili hanımlar, üç ve üçün katları artı iki ilmekle e, modelimizi kuracağız. Ben e, sizlere model anlatacak kadar ilmekler atacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgülerinize göre sevgili hanımlar ilmeklerinizi atın. Evet, yelek, hırka, süveter ne yaparsanız yapın. E, kenar patları yapabilirsiniz. Kenar patlarınızın ilmek sayılarını ayırın hanımlar. Yapacak olduğunuz modelinizi kuracağınız zaman e, ilmek sayılarınız üç ve üçün katları artı iki ilmek. Artı iki ilmek sevgili hanımlar, kenarda kullanacağınız ilmekleri ayarlayarak yaparsınız. Şimdi bakın üç, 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 üç. iki ilmekte bir, iki kenar ilmeği yaptım arkadaşlar. Şimdi üç ve üçün katları artı iki ilmeğimizi oluşturduk. Hemen şurada gevşeme yapmasın, bağlayalım. Şimdi modelimizi arkadaşlar bir ve ikinci sıralarında zemin hazırlığı oluşturacağız. Ondan sonra modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi şöyle yeni başladığım için ördüm. Modelimin zemin hazırlığı için şöyle bir sıra ters yapıyorum arkadaşlar. Bir sıra ters yapacağız. Modeli arka yüzden kuracağız yine. Bu arada sizler de henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Bakın şöyle bir sıra ters örgümü yaptım. Şimdi ön yüzdeyim. Ön yüzden de bir sıra düz örgü yapacağız arkadaşlar. Şu an henüz modelimize geçmedik. Zemin hazırlığı yapıyoruz. Burayı bir kereye mahsus yapıyoruz arkadaşlar. Modelimizi kurabilmek için. Şimdi burada tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Evet. Arka yüzde tersimi ördüm. Bakın ön yüzde de bir sıra düz ördüm. Şimdi burası bizim zemin hazırlığımız oldu arkadaşlar. Ee, sizler dilediğiniz lastik modelini yaptıktan sonra arka yüzde hemen aynı benim yaptığım gibi bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Sonra modelinizin arka yüzünde hemen modeli kurmaya başlıyorsunuz. Modelimizin birinci sırasındayız arkadaşlar. İpim benden tarafta. Bakın bir, iki, üç. üç ilmeğimi birlikte ters ördüm. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir doladım. üç ilmeğimi bir kez daha ördüm bakın. Tekrar ipim benden tarafta. üç ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Yani üç ilmekten üç ilmek alıyorum bakın bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç. üç ilmekten bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. üç ilmekten bir ilmek daha alıyorum. Tekrar bir, iki, üç. Tekrar üç ilmekten bir ilmek aldım, doladım. Tekrar üç ilmekten bir ilmek daha aldım. bir, iki, üç. Burada dört ilmeğim kalmıştı. üç ilmeğimi topladım, bir doladım. Bir kez daha ördüm arkadaşlar. Ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, şu şekilde modelimizi birinci sırasını kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi arka yüzde modelimizin birinci sırasını kurduk. Ön yüzdeyiz ve ikinci sırasındayız modelimizin. Kenar ilmeğimi, bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerim bakın üçlü gruplar halinde. Şimdi bu üçlü gruplar halindeki ilmeğimi sevgili hanımlar, birinci ilmeği düz ördüm. İkincisini ters ördüm. Üçüncü ilmeği düz ördüm. Yani bakın kenar ilmeği bir düz, bir ters, bir düz yaptım. Aynı şekilde buradaki ilmeklerimi de. Önce düz, sonra ters, sonra düz. Bakın üçlü gruplar halindeki ilmeğimizi bu şekilde. Bakın yine üçlü grup. Önce düz, ortadaki ters, sağda ve soldaki ilmekler düz, ortadaki ters. Bakın üç ilmeğimiz var. Birinci ilmek düz, ortadaki ilmek ters, yine üçüncü ilmek düz. Yine üç ilmeğimiz var. Bakın son kez gösteriyorum. Birinci ilmek düz, ortadaki ters, yine üçüncü ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimin ikinci sırasında bakın bu şekilde kurmuş oldum. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Burada sevgili hanımlar modelimizin e, üçüncü sırasında ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Bakın ters, düz, ters. Yani ön yüzde düz, ters, düz yaptık. Arka yüzde de ters, düz, ters yapıyoruz. İlmekleri nasıl görüyorsak o şekilde örüyoruz modelin üçüncü sırasında. Evet, bu şekilde.
İlmekleri gördüğünüz gibi örüyorsunuz. Evet, modelimizin üçüncü sırasında bakın bu şekilde yaptık. Şimdi modelin dördüncü ve son sırasındayız. Bakın. Model ilerledikçe kendini gösterecek arkadaşlar. Hemen modelimizin dördüncü sırasındayız. Bakın son sırasındayız. Yine aynı şekilde düz, ters, düz. Bu şekilde düz, ters, düz, düz, ters, düz, düz, ters, düz, düz, ters, düz ve kenar ilmeği. Yani bu üç ilmeğimizin şöyle üç ilmeğimizin kenar ilmeği düz, ters, düz yaptık. Şimdi sevgili hanımlar, bir modelimiz bakın bu şekilde. Bir modeli tamamlamış olduk. Şimdi ikinci bir modeli kurabilme, kurabilmek için yine arka yüzdeyiz. Bakın modelimizi arka yüzden kuruyoruz. Hemen bu şekilde bakın şuradaki yaptığımız gibi bura bir kere mahsus demiştim size. Bakın şimdi burada bu şekilde bir görüntümüz var. Şimdi ikinci modelin birinci sırasındayız tekrar arkadaşlar. Bir modelimizi yaptık. Şimdi kenar ilmeğini aldım. Bakın ikinci modelimin birinci sırasındayım. Ters, düz, ters ilmeğim var. İpim kendimden tarafta. Örgünün arka yüzündeyiz. üç ilmeğimi birlikte topladım. Bir doladım. üç ilmeğimi bir kez daha topladım. Tekrar ters, düz, ters bakın. Bu üç ilmeği birlikte topladım. Bir doladım, bir kez daha topladım. üç ilmeğimi birlikte topluyorum, bir doluyorum, bir kez daha topluyorum. Evet, bakın bu şekilde. Bakın öndeki üç tane ilmeğimiz ters, düz, ters. üç ilmeği birlikte topluyoruz. Ters, düz, ters. Bakın bu şekilde doladım. Tekrar bir kez daha topladım. bir, iki, üç, ters, düz, ters olarak gruplar halindeki ilmeklerimizi bu şekilde topluyoruz. Ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin ikinci modelimizin bakın birinci sırasını bu şekilde topladık. Şimdi modelimin ön yüzündeyim, tekrar ikinci sırasındayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Biraz önceki modelimizde nasıl kurmuştuk arkadaşlar şurada yine aynı şekilde bakın üç tane ilmeklerim, yani ilmeklerim gruplar halinde üçlü. Şimdi önce düz, bakın üç tane ilmeğimiz var ya, kenar ilmeğimden sonra önce düz, sonra ters, sonra düz. Yani kenar ilmeğim düz, ters, düz. Bakın yine üç ilmeğim var. Düz, ters, düz, düz, ters, düz, Düz, ters, düz, düz, ters, düz ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin bakın ikinci sırasında bu şekilde kurmuş olduk. Modelimiz kendini göstermeye başladı arkadaşlar. Şimdi modelimizin üçüncü sırasında da yine aynı işlemi yapıyoruz. Yani modelimizi bir kere kuruyoruz. Ondan sonra e, bir ters bir düz, arka yüzünde de ters düz ters yapıyoruz. Bakın bu şekilde kenar ilmeğim ters, düz, ters, ters, düz, ters. Modelimin üçüncü sırasında da yaptığım işlem bu arkadaşlar. Ters, düz, ters, ters, düz, ters, ters, düz, ters ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin dördüncü sırası ve ön yüzündeyiz arkadaşlar. Son sırasına geldik. Modelimizin ne kadar kolay ve güzel olduğunu gördünüz. Kenar ilmeğimi aldım. Dördüncü sıramda da ön yüzdeyiz. Düz, bakın, ters, düz. Bakın şöyle. Kenar ilmeği düz, ters, düz. Yine düz, ters, düz, düz, ters, düz, düz, ters, düz, düz, ters, düz ve kenar ilmeği. Evet sevgili hanımlar, ben sizlere şimdi modelimi iki kez anlatmış oldum. Modelimiz bu şekilde kolay ve güzel bir örgü modeli oldu sevgili hanımlar. Ee, şimdi modelimize tekrar yaparken ne yapacağız? Yine arka sıraya döneceğiz. Burada üç ilmeği birlikte toplayıp üç ilmekten üç ilmek alacağız. üç ilmeği birlikte toplayıp üç ilmekten üç ilmek alarak bir sonraki modelimizi kurmuş olacağız sevgili hanımlar. Evet, oldukça güzel ve kolay bir örgü modeli anlattığımı düşünüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Modelimizin şöyle ilerlemiş halinde bir görelim sevgili hanımlar. Evet, modeliniz ilerleyince böyle güzel mi güzel bir model olacak arkadaşlar. Bakın modeliniz bu şekilde harika bir model. Daha önce yapmış olduğum modellere benziyor ama farklı yapımıyla sevgili hanımlar yine öyle güzel bir model ortaya çıkıyor. Gerçekten ben çok beğenerek ve severek yaptım. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir bu güzel model. Yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz muhteşem güzel bir model, ajurlu harika bir model bakın. Dilediğiniz her türlü örgülerde de kullanabilirsiniz. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Yelekler, şallar, e, süveterler yapabilirsiniz, hırkalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça güzel ve gösterişli bir model yaptık. Bakın bu şekilde.
Evet güzel hanımlar, bir modelin daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle bu güzel modelimizi paylaşırsanız sevinirim. Hem kolay hem güzel model yapmak istiyorsanız aradığınız model burada diyorum. Evet, yelekler, hırkalar, şallar, atkılar, bereler yapın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, en güzeline emanet olun.